Hadi bakalım Cihan. Konuş şimdi bu güzelin karşısında.
Cihan Albora, ne bu şıklık, ne bu asillik.
Takım iyi olmuş. Yani iyi duruyor, yani yakışmış gibi.
Sağ ol. Senden ayrılıyorsun.
Hiçbir yere gitmiyorum.
Gitmiyorsun öyle mi? Bu herif senin etrafına bir daha yaklaşırsa senin gözünün önünde beynini dağıtırım, haberin olsun.
Ya ne diyorsun sen? Sen ne saçmalıyorsun?
Hakim karşısında sevdiğini dile getiren Cihan Albora, Alya'nın duygularını epey bir yükseltecek, her ne kadar davanın ertesi bu durumu sadece mahkemeyi kurtarmak için söylediğini dile getirecek olan Cihan, aslında gerçek duyguları olduğunu farkına varacak ve duygularının peşinden gidecek, ilk kez kendini düşünecek ve asla Alya'nın nikahından düşmesine izin vermeyecek. Öte taraftan Şahin kardeşi Zerrin'i düştüğü yoldan kurtarmak istiyor, ama Zerrin de abisini kurtarmak için hayatını ve kendini yakıyor, bu nedenle Demir ile evlenecek ve bu evlilikte bebek haberi kısa zaman içerisinde gelecek. Kaya Zerrin'in karnındaki bebeğin kendi bebeği olduğunu anlayacak, ama durum öyle bir duruma gelecek ki, Kaya yaptıkları yüzünden denetimini yakacak ve yeniden cezaevine düşecek. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.